İyi günler. Selsil genel amaçlı silikon, çok çeşitli yüzeylerde kullanılmak üzere tasarlanmış yüksek performanslı, tek bileşenli bir dolgu ve sızdırmazlık malzemesidir. Genel amaçlı silikon, mükemmel yapışma ve esneklik özellikleri sunarak hem iç hem de dış mekan uygulamalarında uzun ömürlü çözümler sağlar. Cam, seramik, metal, ahşap ve çeşitli plastik yüzeylere güçlü yapışma sağlar. Yapışma gücü sayesinde sızdırmazlık ve dolgu işlerinde güvenilir performans sunar. Esnek yapısı sayesinde çatlama ve kırılmalara karşı dayanıklıdır. Değişen hava koşullarına ve UV ışınlarına karşı dirençlidir. Bu da ürünün uzun ömürlü olmasını sağlar. Su geçirmez özelliği sayesinde banyo, mutfak gibi nemli ortamlarda mükemmel sonuç verir. Küf ve mantar oluşumuna karşı koruma sağlar. Bu da hijyenik bir ortam sunar. Tam kürleşme genellikle 24 saat içinde gerçekleşir. Kuruduktan sonra parlak ve pürüzsüz bir yüzey bırakır. Farklı renk seçenekleri ile dekoratif uygulamalarda uyum sağlar. Cam ve pencere montajı ve sızdırmazlığı, banyo ve mutfaklarda derz dolgu ve sızdırmazlık amaçlı, metal, ahşap ve plastik yüzeylerde dolgu ve yapıştırma uygulamaları, genel tamirat ve bakım işleri, seramik ve fayans uygulamaları, elektronik cihazların montajı ve tamiri için uygundur. Silikon, uygulandıktan sonra 24 saat içinde tamamen kurur. Tam kürleşme süresi ortam sıcaklığı ve nemine bağlı olarak değişebilir. Sonuç olarak Selsil genel amaçlı silikon, geniş bir uygulama yelpazesi sunarak hem profesyonel hem de ev kullanıcıları için ideal bir dolgu ve sızdırmazlık çözümüdür. Esnek ve dayanıklı yapısı, suya ve neme karşı direnci, kolay uygulanabilirliği ve estetik görünümü ile her türlü tamirat ve montaj işlerinde mükemmel sonuçlar elde edilmesini sağlar. Bize 0532 218 41 10 numaradan ulaşabilir ve WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz.